Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine aslında cumartesi günündeyiz. Yan hesaptayım bu sefer. Burada da bir yandan oynamaya devam ediyorum oyunu. Bir ay falan girmemiştim hesaba, bu işte okul işlerinden dolayı çok vaktim olmuyordu ama tekrardan bu ara oynuyorum. Dün veya ondan önceki gün galiba bir tane normal Legendary Soulstone çıktı. Biz 1'e 10K vurmuştum. 3 tane anahtar var diye. Yani bir yandan da bu Dracula's Castle'da devam etmeye çalışıyorum. Ama burada altını iyi harcayamadım. O yüzden son boss'u daha hala kesemedim. Cumartesi günündeyiz dediğim gibi. Burada işte Parlor'u bir seviyeye daha arttırıp tekrardan hani altın biriktirmem gerekiyor birazcık. Level'ı yani okey, zaten kasıyorum dediğim gibi 4 3 seviyeye yaptık buradaki Sanguine fontu ama dediğim gibi altın az olduğu için Parlor'dan karakter alamıyorum. Tankım yok. O yüzden buradaki Wolf boss'unu kesemedim hala. Bunu halledeceğiz. Bu problem değil. Şimdi bu hesapta da summon açacağız. O yüzden açtım videoyu. Elimizde Ancient yok ama normal summonlardan var biraz. Ancient'ta şansımızı deneyeceğiz tabii ki. 27 tane Ancient'ımız var ama dediğim gibi hani pitimiz de yakın değil zaten. En son Pretus gibi bir şey almıştık galiba bu hesapta. Aynen. Gördüğünüz gibi yakın değil. Öyle 27 tane Ancient'ımız var. Şöyle hızlı hızlı açalım. Sonrasında normal açmamız gereken yere döneceğiz. Şöyle açayım. Bu hesapta bu arada Lego çıktı. Ama normal Lego çıktı. Sarı parladığı için oradan anlıyoruz. Ne geliyor? Valara mı çıktı gerçekten? Abi şaka yapıyor ya bu oyun. Gerçekten şaka yapıyor. Şunun bir SS'ini almak istiyorum. <laughs> Guild'imdeki abilerime göstereyim de biraz arkamdan güzel şeyler söylesinler. Gerçekten bayağı acayip bir oyun ya. Hani oyunu sanki böyle tekrardan döndüğünüzü biliyor tabii ki. Yani bir süre girmeyip tekrar girdiğinizde hem return rate geliyor hem de sanki ilk tekrardan geriye döndüğünüzde size böyle daha çok ne bileyim daha şanslı oluyorsunuz gibi hissettirmeye başladı bana. Garip gerçekten. Dün Soulstone bir de küçük olan değil büyük olan Soulstone. Bugün de Valara aldık. Bayağı acayip gerçekten. Valara bilmeyen var mıdır bilmiyorum tabii ki ama oyundaki hala en iyi AoE karakter diyebiliriz. Ezaret'ten bile daha iyi. Çünkü Ezaret'in çalışmak için en azından bazı şeylere ihtiyacı var ama Valara tek başına bile çalışabiliyor. O yüzden dediğim gibi oyundaki en iyi AoE karakter diyebiliriz kendisine. Valara'yı almamız çok iyi oldu diyebiliriz o yüzden.
Neyse devam edelim biz. Bayağı iyi oldu. Şöyle ilk önce pitimize bir bakalım. 33, 53, 60. Pitimiz 60'ta. Yani 60'ta ise biz 120 tane daha açabiliriz burada. Şöyle hızlıca 120 taneyi açalım. Sonra diğer banner'da Aelis karakterini seçtim. Daha açmadım tabii ki ama Aelis ve Van Helsing var burada. Aelis alabilirsek bu hesap için en güzel olabileceğini düşündüm açıkçası. Çünkü Velise için Ezaret'im yok bu hesapta. İşte Beatrix aynı şekilde, Lord Phineas, Warren için Nastia'm yok. Drael'in belki olabilirdi ama Drael'in Awakener'ı A1 olması da iş yapıyor. O yüzden Aelis'in en mantıklı olabileceğini düşündüm. Şu anlık böyle devam edeceğiz. İlk önce şurada 120 taneyi bir açalım. Hızlı hızlı. Umarım main hesaptaki gibi erkenden patlayıp böyle boş bir karakter vermez. Güzel. Öyle olursa tekrardan. Kaç oldu? 70. 50 tane daha açacağız. Abi ya. Erken patladı yine. Of oyun. Vallahi lazım olsa vermez ya. Şu an Lady Mina verse okeyim bu arada. Aa, Salazar verdi. İmkansız ya. Vallahi imkansız. O dalga geçiyor. Salazar total olarak iki hesaba bir 15 tane falan çıktı herhalde. Kullanılmıyor bayağıdır bir de Salazar. Eskiden arenada falan kullanıyorduk da en azından. Şu an arenada da kullanılmıyor. O yüzden işe yaramaz diyebiliriz. Summon'ımız var. O yüzden 193'e getirip duracağım. Son onluyu açmayacağım yani. Gideceğiz, diğerinde piti patlatacağız. Veya bir dakika. Kaç puan olduk? Spirit Altar'da. 10.000 mi olmuşuz? 15.000 olmadan durmam. O yüzden açacağım dediğim gibi. 15.000 olsaydık eğer şu an dururdum belki ama 10.000'de durmam.
Şunları da alalım bir. Ödüllere sonra bakarız. Buradan ne almıştık? Ha, Avatar Border. Devam edelim. Dediğim gibi 193'e geldik. Pitimizi burada patlatacağım. Bu arada tekrardan döndüğüm için 1+1 de var ama işime yaramaz 1+1 bu hesapta. Şu Elis karakterini alabilirsek çok iyi olur. Umarım Elis alırız ya. Van Helsing hani o da çıkarsa kötü değil ama hesapta Nyx falan olduğu için Elis'in çıkması şu an daha iyi olabilir. Ama tabii belli olmaz. İkisi de güzel karakter sonuçta. Güzel. Galiba bir tık erken patladı sanırım. Veya patlamamış da olabilir. Lucius geldi ama. Baya kötü. Banner'dan karakter alamayacağız herhalde ya. Asla. Ne diyorsunuz? Valara bile <laughs> Banner'dan gelmedi mantıken baktığımız zaman. Biraz daha açayım. Magda ve Lord Phineas için. A gerçi Lord Phineas için açılır mı ya? Kaç şey burada? Timiz. 3. Yani yakın açılmaz. Epic falan da çıkmıyor. Ah erken patladı. Ne olur Banner'dan bir karakter ya. Lütfen Banner'dan bir karakter. Haydi. Aelis çok iyi oldu. Bayağı iyi. Aelis'in bir de Awaken'larına falan da çok ihtiyaç yok. O yüzden gayet iyi oldu. İsteğimize ulaştık. Şu an kaç puanız? 15.000. Şimdi diğer haftaki Spirit Altar'ı bekleyeceğim bu hesapta. Çünkü 24.000'e gitmek 9.000 puan. Onun yerine öbür hafta tekrardan açıp tekrardan 15.000'e gitmeyi deneyeceğim. Çünkü ödül olarak baktığımızda burada total olarak hani 500 elmas, bir skill kristal ve Vlad'ın bir tane daha şeyi var. Ama bunu buradan almak yerine diğer hafta tekrardan toplama ihtimalimiz olabilir. O yüzden buraya es geçeceğim şu anlık. Diğer haftaki Spirit Altar'da 15.000 puan yapmaya çalışacağız. Bir yandan da işte bunlar biriksin. Bakarız devamına ne olacağına. Öbür haftaki 15.000 puanla da yine ödüllerimizi toplamış oluruz. Güzel. Bayağı iyi oldu ya. Valara. 43 tane recasting var ya. Böyle bir şey olabilir.
Yani çok alınacak bir şey yok. Kontra kullanın şeyini almasam mı? Çünkü Count Dracula'yı almam ihtimalim daha yüksek. 90 tane Ancient'a ulaşamayız. Bu kalsın. Şu anlık. Event sonuna doğru hepsini alacağız muhtemelen ama şu anlık acelesi yok onun. Doktor Van Helsing'i de alamadık. Haftaya bakarız ona da. Şu anlık aslında kalabilir bu şeyler. Şu notify'ları kaldıralım. Ne yapacaktık? Başka şu şeylere satalım bir. Ne geldi ne gitti bakalım. 4700 elmas geldi. İyidir. Eğilis aldık bir de ne aldık? Valar aldık. Valar aldık ya. Vallahi çok garip. Şu fotoğrafı hemen atalım. <laughs> Of ya. Kadir abi güzel şeyler söyleyecek arkamdan. 95 tane açtım da 95 tane dönmesine izin vermem. Bu arada hesapta Moridin'de olduğu için direkt şeyli geldi zaten. Bond skill de geldi. Bunun skill'lerini fulllerim. Diğer karakterleri hiç beklememe gerek bile yok. Çünkü dediğim gibi Valar oyundaki en iyi AoE karakterlerden birisi, hatta en iyisi bile diyebiliriz yani. Normal karakter olarak baktığımız zaman o yüzden bayağı iyi. Kaç tane artifact var? Bunun 3 tane var ama fulleriz herhalde ya. 6 tane de mitik artifact vardı ama acelesi yok herhalde şu anlık. Bakarız ona. Bir dakika. Heh. Şöyle birkaç tane basalım. İşte asıl sıkıntı bu hesabın önceden hatırladığınız üzere item çok az. O yüzden itemden yana bir sıkıntımız var. Bunu halletmek lazım ama çok zor oluyor. İtem bulmak zor biliyorsunuz oyunda. Şeyim var mı? Düşüncem de yok ya.
Forge'lardan çıkmasını beklemek zorundayız. Başka da çıkmıyor. Yani normal item döndükçe işte onları belki az önce gösterdiğim esansla çevirebiliyorsunuz belki ama onlardan da çok az çıkıyor. O yüzden sıkıntılı item bulmak. İnşallah hallederiz. Ne diyelim. Katakalizm kötü. Katakalizm var mı? Yok. Bu ne? Mitik olduğu için kalsın da healing efektli genelde itemleri çok sevmiyorum. Son onlumuz. Katakalizm seti geldi. Mitik. Crit rate, crit damage, rage again, HP bonus. Çok iyi değil. Ve Infernal şey gelmiş. Neyse. Problem değil. Bu kadar diyelim. Bu neydi lan? Crit damage. Bu güzel. Bunda niye tik yoktu ya? Ben bunu isterdim. Birebir aynı statlar bu arada. Kötü oldu.
To serve is not to kneel, to rise.
Gitti item durduk yere. Kataklizm seti çıkaramam. Dediğim gibi aslında ama bunlara şey atarız. Şöyle. Recast atalım. Yani bir tane şeyleri yok işte. Flat defans var burada. Flat atak olması lazım normalde ama yapacak bir şey kullanılabilir yani. Bu kadar da problem değil. Bu hesabın o full artı full'e gelmesine birazcık süre var. Onlar da kullanılır şimdilik. Ama tabii defans yerine HP olsa daha hoşuma giderdi diyebilirim. Hadi güzel bir rol gel ya. Uğraştırma, kaçamazsın elimden. İyi, güzel.
To serve is not to kneel, but to rise.
Nereye gitti lan set? Burada var mı? Yani bu da okey. Çok kullanılabilir bir şey yok. Atak speed'li genelde. Burada var mı? Ona göre bir bakalım. Burada hiç yok. Warlord seti. O yüzden şey Warlord diyorum. Vengeance seti. Ne giydireceğiz lan buna? Bu iteme mesela şeye basılır. Şuna bir basalım. Warlord geldi.
Vengeance gelse roller kullanırdık.
Serve is not to kneel, but to rise.
Aa, yine rolleyelim bu arada ya. Kötü değil. En azından kullanılabilir bir şey. Attack Speed'de işine yarar karakterim illaki. Normalde sadece Vengeance'lara recast atmak daha mantıklı şu anlık ama dediğim gibi bu hesapta bir tık daha var oraya item toparlamak için. İtem toparlamadan o düzeylere çıkamadığınız için illaki harcamanız gerekiyor erken aşamada yine de. O yüzden şu anlık harcıyorum. Tabii ne kadar erken <laughs> gelirse o kadar iyi, en azından cebimizde kalır ama gelmiyor inatla. <clears throat> Mora yakın gel bari ya. İyi, bunu kullanalım.
To serve is not to kneel, but to rise.
Ne kadar kötü itemler ya. Hepsinin silinmesi lazım normalde de.
To serve is not to kneel, but to rise.
Ama birkaç tane atacağım. Çıkmazsa yapacak bir şey yok. Diğerlerinden birisini giydiririz. Burada da normalde crit damage eksik HP bonus yerine. Abicim bu nedir ya? Hadi ya. Of. Tam rolleme videosu oldu yemin ediyorum. Kaç dakika olmuş? 18 dakika olmuş. Neyse kalsın şimdilik. Uğraşamam şu anlık.
To serve is not to kneel,
Daha sonra bakarız bunlara.
rise.
Yani bu kadar harcamaya gerek yok normalde bu setleri ama biraz el mahkum dediğim gibi. Nerede? Nereye gitti?
To serve is not to kneel, but to rise.
Serve is not to kneel, but to rise.
Crit damage'ı çok yüksek çünkü <clears throat> Warlord seti var üzerinde. Bir de tabi yani meh olduğu kadar diyelim. Çünkü daha yolumuz var. Olsun, Valara karakterini aldık en azından. Başka ne aldık? Aelis'i de aldık. Aelis'i de şey yapmam lazım. Onun ama çok acelesi yok. Yaparız onu. Başka bir şey aldık mı? Bir de Salazar aldık. Salazar nerede? Salazar A5 zaten. Direkt satabiliriz. Lucius'un da Awaken'larını kullanılır ya. Çok şey değil. Ne denir? Aşırı çöp bir karakter değil. Gider yani. O kadar da satmaya ihtiyacımız olan bir karakter değil. Karakterler ne ya? A3 Tadula var burada. Durza. Durza şu an bazı bosslarda kullanılıyor. O yüzden belki kasabilirim onu ama şu anlık kalsın. Acelesi yok. Şunu da geliştireyim de videoyu kapatayım. Dediğim gibi <laughs> çok gereksiz item rolleme videosu gibi bir şey oldu ama kusura bakmayın. Olduğu kadar artık. Bu hesapta da bir tık ilerlemiş olduk diyebiliriz çıkardığımız karakterlerle. Valara karakteri özellikle işimize yarayacak.
Stay near me, and you just might.
Bunu da yeteneklerini fullleyebiliriz. Aelis şu an oyunda biliyorsunuz ki en fazla rage yenileyen karakter, o yüzden önemli Aelis karakteri. Hani niye Aelis istiyoruz diye soranlar olursa, hem de Halloween'le aynı anda kullanırsanız çok rage regen yapıyorlar birlikte. O yüzden önemli. Güzel bir karakter kendisi. Unequip diyelim buna.
Şöyle biraz geliştirelim. İki tane skill kristal kaldı. Buluruz bir şekilde.
Still and diet.
Bir de benim tabii hem raid dönüp hem de promotionlar için şey yapmam lazım. XP kasmam lazım. Onu halledeceğiz. Gördüğünüz gibi 616 tane <laughs> HP stamina potion'umuz var. O yüzden we do this. Bu şekilde kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.